Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD oynayacağız. Aboneler olduysa, like'lar da atıldıysa hemen başlayacağız. Evet arkadaşlar, bugün sizin de ve benim de beklediğim gibi Kuromi güncellemesi geldi. Evet arkadaşlar, çok güzel üstler, evler, çantalar, şunlar, bunlar, her şey geldi arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte onlara bakacağız. Aboneler olduysa, like'lar da atıldıysa hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi oyundayım. Evet. İlk öncelikle şu an erkek üstündeyim. Evet arkadaşlar, şuraya hemen dikkat çekmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, göz kırpıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Artık böyle yüzler neydi, oyunlu gelecek. Yani animasyonlu gelebilir. Arkadaşlar böyle üst geliyor arkadaşlar, böyle bir üst böyle. Kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Ben aslında arkadaşlar şortu da neydi, üstü, kapşonunu da kulaklığını da falan her şeyinin mükemmel olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Ay, aslında arkadaşlar şuradan aslında iskelet bırakıyordu arkadaşlar yürürken. Şimdi herhalde gitti. Şuradan aslında iskelet bırakıyordu. Evet arkadaşlar, erkek üstüne baktık. Sıra kız üstünde. Evet, yok neydi? Evet arkadaşlar, bir de kulaklık çok dikkatimi çekti bu arada. Sizin de çekti mi? Evet, şimdi gerçekten de sıra kız üstünde. Haydi bakalım. Kız üstü, kız üstü. İşte burada. Hemen giyelim ve bakalım. Ben Elif'in yerinde olsam ya saçı kullanmazdım bence. Üstü veya altı kullanırdım. Ayakkabıyı falan kullanırdım. Bu üstü aslında güzel. Yani kız olsam kullanırdım yani bazı şeyleri. Arkadaşlar şöyle, bu da böyle bir üst. Evet, sırada en çok beklediğiniz herhalde yere geliyoruz. Sizce ne yeri? Evet, eve bakacağız arkadaşlar. Hemen önce en sevdiğim saçı giymek istiyorum. Burası evet. Haydi tekrardan evimize gidelim. Evet arkadaşlar, ev böyle gözüküyor. Evet, böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evimiz. Ve böyle de bir teras var arkadaşlar. Bakın. Buradan da girip çıkabiliyorsunuz arkadaşlar.
Öncelikle ben evin burasına girmek istiyorum ve böyle evi tanıtmak istiyorum arkadaşlar, bakın. Böyle evin desenleri falan bence mükemmel olmuş. Bakın evin desenleri arkadaşlar. Burada görebiliyoruz. Bakın arkadaşlar. Buraya sonra geleceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an evi gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Böyle.
Görmüyor mu beni?
Gördüğünüz gibi çok güzel neydi? Şey var. Neydi? Duvar boyası. Duvar boyası diyeyim arkadaşlar. Duvar boyası. Duvar boyaları da çok iyi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine buradan çıkabiliyoruz demiştim. Neyse tekrar gidelim. Sonra tekrar bırakalım. Ay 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 ay. Heh. Üst katta var. Üst kat, üst kat. Üst katta böyle iki tane odası var arkadaşlar. Bakın böyle. Sonra yine böyle. Evet. Hemen geliyoruz aşağı kata. Ve evi de gezdirdikten sonra evet. Buraya sonra geleceğim demiştim. Evet arkadaşlar, yeni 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 eşyalar. Evet arkadaşlar, en çok beğendiğim aslında benim Kuromi yazısı oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın böyle arkadaşlar. Sonra lambayı da çok beğendim arkadaşlar. Bakın pembe iskeletli böyle. Sonra pembe mor tonlu bir 4 yuvarlak lambası var. Sonra arkadaşlar böyle duvarınıza koyabileceğiniz böyle üstünde kitaplar olan, Kuromi peluş falan olan bir tane böyle neydi dolap gibi bir şey var. Sonra arkadaşlar böyle iskeletin içinde bir bitki ve böyle bir tane çekmece var. Ve arkadaşlar bir tane de böyle şeyim var. Şey dedim. Ya pencere, hem pencere arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, her yer pembe iskeletle dolu. Açıkçası ben evi çok beğendim. Geniş, güzel bence. Bir de arkadaşlar bakın göz kırpıyor. Bir de arkadaşlar bakın yüzlerin yanında artık şöyle bir işaretler artık kızın da erkeğinde de kızınınki de göz kırpıyor. Böyle bir işaret var. Herhalde o animasyonun anlamına geliyor. Yani o yüz artık, ya o yüz animasyonun anlamına geliyor herhalde. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Aboneler olduysa, like'lar da atıldıysa görüşmek üzere. Bye bye. Aa, Elif varmış burada. Haydi görüşmek üzere. Kuromi güncellemesiyle kalın. Kuromi ile kalın. PKXD ile kalın. Bye.